Eğlenmeye hazır mısınız? Ben tabii ki hazırım. Çok heyecanlı. Hadi gidelim. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor, dönüyor, dönüyor. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor, şehir boyunca. Hadi bir oyun oynayalım, olur mu? Şu an kulaklarıma şöyle bir ses geliyor. Ben de duyuyorum. Şöyle, vuhuhu. Hadi söyleyelim. İtfaiye kamyonunda siren vuhuhu, vuhuhu, vuhuhu. İtfaiye kamyonunda siren vuhuhu, şehir boyunca. Şu an kulaklarıma şöyle bir ses geliyor. <laughs> Şöyle foş foş foş. Yuhu! Kamyonun hortumu hep foş foş foş, foş foş foş, foş foş foş. Kamyonun hortumu hep foş foş foş, şehir boyunca. Şimdi kulaklarıma şöyle bir ses geliyor. Aa, şöyle vik vik vik. Kamyonda silecekler vik vik vik, vik vik vik, vik vik vik. Kamyonda silecekler vik vik vik, şehir boyunca. <laughs> Kamyonda itfaiyeci der ki sus sus sus, sus sus sus, sus sus sus. Kamyonda itfaiyeci der ki sus sus sus, şehir boyunca. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor, dönüyor, dönüyor. İtfaiye kamyonunda teker dönüyor, şehir boyunca. <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Evet, gerçekten öyleydi. Teşekkürler itfaiyeci bey. <laughs>